Bilişim suçlarında beraat verilme durumları, savunma işlemleri. Beraat verilme durumları için arkadaşlar öncesinde bu sözümü, bu ifademi çok tekrarlıyorum ama burada en önemli aşama tutarlılık süreci. Süreçleri doğru şekilde, gerçek bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Yaşadığınız durumları tutarlı bir şekilde, gerekçeli bir şekilde ifade etmeniz şart. Öncelikli olarak soruşturma evresinde bir ifadeye çağrılma durumunuzda orada yaşadığınız durumları gerekçeli, güçlü bir şekilde siz net bir şekilde beyanlara, ifade tutanağına geçirmeniz şart. O yaşadığınız durumları, beyanları, o süreçleri mutlaka zapta geçirin. Daha sonrasında bununla alakalı elinizde belgeler, evrak süreçleri varsa, buna benzer teşhis ettiğiniz kişiler varsa, nerede buluşma süreçleriniz varsa, nereye sizi getirirlerse o süreçleri güçlü bir şekilde yer, konum, zaman bilgisini güçlü bir şekilde iletin arkadaşlar. Hani bu süreç önemli. Beraat süreçleri için şimdi şunlara da dikkat edin. Bu nitelikli dolandırıcılık suç fiiliyatının soruşturma evresinde ilk önce ifadeniz alınmadan da önce, ifadeniz alındıktan sonra Sayın Savcılık Bilgi Teknolojileri Kurumu'na yazı yazılmasını talep eder. Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz beşinci maddesine istinaden oradaki H T S kayıtlarını ister. Burada kullanılan açık hat, patates hat süreçleri, hangi telefonla iletişim süreci olmuş, bir konuşma durumları olmuş mu? Burada I B A N'ı kullanılan kişinin üzerine kayıtlı telefonla bu H T S kayıtlarında açık hat, patates hatların bir iletişim süreci var mı? Bir iştirak süreci var mı? Ayrıca bu suç fiiliyatı işlendikten sonrasına çok kısa zaman içerisinde hesaplarını kullandıran kişi hesaplarını kapatmak için gerekli girişimlerde bulunmuş mu? Banka müşteri hizmetleriyle görüşmüş veya tekrar bankaya gidip herhangi bir bu hesapları kapatma girişiminde bulunmuş mu? Bu durum çok önemli arkadaşlar, kast unsuru yönünden. Çünkü şu şekilde düşünülür, tamam banka hesaplarınız kullanılmış olabilir ama bu durumun farkına vardıktan sonra, bu durumun tehlikeli bir süreç olduğunu farkına vardıktan sonra derhal başka kişilerin de zarar görmemesi için derhal banka hesaplarınızı derhal kapatılması gerekiyor arkadaşlar. Şu süreçlerde de yaşıyor. Hocam diyorsunuz ben banka hesaplarımı kapatmaya gidiyorum lakin blokeli olduğu için herhangi bir şey yapamadım. Zaten blokeli, blok, hesap blokeli olduğu için kapatma durumu meydana gelmiyor. Savcılık tarafından bloke konulmuş mahiyetinde. Lakin o süreçler olsa bile arkadaşlar yine bu girişimlerde bulunmak önemli. Bu durumları anlatmak, beyan etme süreçleri önemli. Mutlaka hesaplarınızı kapatma girişiminde bulunmanız şart. Çünkü hesaplar açık olma durumlarında farklı kişilerin de zarar görme süreçleri meydana gelebilir. O açıdan söylemek istiyorum. Ayrıca Bilgi Teknolojileri Kurumu'ndan hani sinyal baz istasyonu bilgileri önemli arkadaşlar. Burada herhangi bir işlem yapıldığında, kişiler açık hat patates hattan arandığında veya burada mobil bankacılık kripto hesapları kullanıldığında burada hangi sinyal baz istasyonundan kayıtlar veriliyor? Siz İstanbul'da olabilirsiniz, Ankara'da olabilirsiniz ama burada herhangi bir bankacılık hesapları, mobil bankacılık kullanma hesaplarına sinyal baz istasyonu Adana'dan, Antalya'dan çıktı mesela. Onu söylemek istiyorum ben. Artvin'den çıktı.
Öyle süreçler yaşanabilir. Bu süreçlerin sizlerle herhangi bir bağlantı süreçler olmadığını güçlü bir şekilde ispat etmek için bunları güçlü bir şekilde beyan etmeniz gerekiyor. Şimdi siz bunları beyan edemezsiniz. Bunlar için teknik mevzular, bunlar hukuki süreçler. Bunları bu alanda profesyoneller güçlü bir şekilde söyleyebilir. Onu söylemek istiyorum. Lakin sizin burada yapabileceğiniz en kuvvetli şey, en kuvvetli durum tutarlı bir şekilde, gerekçeli bir şekilde polis merkezinde ifadenizi güçlü bir şekilde vermek. Polis merkezinde verdiğiniz ifadeyi yetersiz olduğunu düşünüyorsanız, şimdi isterseniz hani stresli bir ortam, oraya belki söylediklerinizi unutabilirsiniz. Daha sonrasında yazılı bir şekilde yaşadığınız durumları yazılı bir hale getirip imzalayıp yine savcılığa beyan etmeniz önemli. Çünkü oradaki durumları güçlü bir şekilde açığa çıkartmanız şart. Belli kişiler varsa, bununla alakalı durumlar varsa, elinize bilgiler varsa bunları suç fiiliyatını açığa çıkarmak için tekrardan savcılığa suç duyurusunda bulunmanız önemli. Bu süreçler önemli arkadaşlar, onu söylemek istiyorum ben size. İlk olarak soruşturma evresinde bunların yapılması şart. Tutarlı ifadeler çok önemli arkadaşlar. Tutarsız ifadelerle gidilme süreci olursa Ağır Ceza Mahkemesi'nde tamam, e, belki baskı altında soruşturma evresinde tutarsız bir ifade ve e, hayatın olağan akışına aykırı bir ifade durumu meydana gelmiş olabilir. Belki belirli kişilerin baskısı altında olmuş olabilirsiniz, korkmuş olabilirsiniz. Şimdi o kişiler biz senin adresini biliyoruz veya şunu biliyoruz, biz senin e-devletinden adres bilgilerini aldık, İkamet bilgilerini aldık. Bak biz senin ne olduğunu, ne bittiğini, annenin babanın her şeyin ismini biliyoruz. Mahiyetinde bu gerçekten dolandırıcılığı yapan kişiler banka hesaplarını kullandıkları kişileri bu şekilde tehdit edebiliyorlar. Ondan dolayı kişiler ailem zarar görmesin mahiyetinde korkabiliyorlar. Zaten o dönemde tam bir manevi buhran içerisinde oldukları için sonuçta o dönemde kişilerin de paraya ihtiyacı oluyor. İşsiz oldukları için veya manevi yönden boşluk sürecinde oldukları için ve ekonomik yönden zor durumda oldukları için ruhen de çöküntülü bir durumda oluyorlar. Yani çok normal bir süreç. Onu söylemek istiyorum ben size. O dönemlerde işte bu şekilde bir tehdit edilme süreçleri olduklarında kilitleniyorlar arkadaşlar. Bu psikolojik bir durum. Yani empatisi kurulacak bir süreç değil. Niye böyle yaptın, niye ettin diye insanlar yargılamayalım lütfen. Sonuçta insan yaşadığını kendisi biliyor. Onu söylemek istiyorum ben size. Biz insanın karşımızdakinin ne yaşadığını bilemiyoruz. Yani karşımızdakinin ne yaşadığını bilmediğimiz için ne yapacağız? Her zaman nezaketli olacağız. Sosyal hayatımızda da böyle, iş hayatımızda da böyle. Meslek hayatımızda biz de yaşıyoruz. Sonuçta bize problemlerle, sorunlarla gelen insanlar oluyor. O dönemde sinirli olabiliyorlar, manevi boşlukta olabiliyorlar. Anlayışlı karşılayacaksınız. Yani adam size ateşle geliyor, ateşle, ateşli bir şekilde, yani çok sinirli bir şekilde geliyor. Aynı şekilde bir muamelede, muamelede bulunursanız olay patlar. Lakin ateşe karşı nezaketli bir şekilde, yumuşak bir şekilde davrandığınızda o ateşi net bir şekilde söndürürsünüz. Onu söylemek istiyorum. Şerre karşı her zaman nezaketli davranacaksınız. Sonuçlarını her zaman hayırla görürsünüz. Çok net söylüyorum. Net de tavsiyemdir bunu söylemek. Size sinirli gelen kişilere karşı nezaketli bir şekilde yaklaşırsanız yüzde doksan, yüzde doksan beş arkadaşlar oradaki iletişimi güçlü bir şekilde yönetirsiniz. Hani bazı zamanlar psikolojik açıdan, manevi açıdan sizlerin de enerjileri çok gidik oluyor. Sizler de çok yorgun oluyorsunuz. O süreçlerde sizin, sizin üzerinize çok baskı süreçleri oluyor. O da biraz da tecrübeyle alakalı arkadaşlar. Geçmişte çok fazla problemler yaşaya yaşaya, çok fazla problemler çöze çöze bu kişilere karşı da çok güçlü bir şekilde çözümlere gidiyorsunuz. Net bir şekilde kendinizi güçlü bir şekilde anlatabiliyorsunuz. Onu söylemek istiyorum ben size. Durumlar bu arkadaşlar. Yani soruşturma evresinde dediğim gibi tutarlı güçlü ifade olacak. Daha sonrasında kovuşturma evresinde de aynı ifadeleri güçlü bir şekilde vermek gerekiyor. Soruşturma evresinde çelişkili bir ifade süreci, hayatın olağan akışına aykırı bir ifade durumu meydana gelirse bu süreci ne olursa olsun Ağır Ceza Mahkemesi evresi tutarlı bir şekilde kişileri açığa çıkararak bizzat temiz bir hale getirilmesi gerekiyor. Bu durum olmazsa cezalandırma süreçleri meydana gelebilir. Çünkü bizim de hukuki olarak elimizdeki en önemli donelerden, objelerden biri tutarlı beyanlardır arkadaşlar. Daha sonrasında zaten sinyal baz istasyonu kayıtları, H T S kayıtları, iştirak olup olmadığına dair arada bir iletişim olup olmadığı süreçlerini bizler zaten araştırıyoruz, tespit ediyoruz zaten. Onu söylemek istiyorum ben size. Ona göre güçlü savunmalar meydana geliyor ama bizim beyanlarımızı kuvvetlendiren durumlardan, en güçlü süreçlerden biri sizlerin tutarlı beyanları. Bunları güçlü bir şekilde söylüyorum sizlere. Beraat süreçleri için savunma durumları bunlar arkadaşlar. Şimdi burada dediğim gibi Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'ndan bilgiler geliyor, abonelik bilgileri geliyor. Bunlar kimin üzerine? Başka belirli tutar, diğer kişilere söyle tutarsız ifade süreçleri var mı? Olayın sizinle alakalı bir kast fiiliyatının sabit olup olmadığı süreçleri. Bunlara da güçlü bir şekilde bakmak gerekiyor. Şimdi iddianamede şu şekillere yazabilir. Kişi tanımadığı kişilere banka kartlarını vermesini hayatın olağan akışına aykırı görülmektedir şeklinde. Tamamdır. O olayın altyapısı, önceki yaşanan olayları bilmeden mantıklı gelebilir. Ama öncesinde bu süreçleri dediğim gibi tutarlı bir şekilde sizi hangi süreçlerden dolayı çağırdılar, hangi siteden ilan verdiler, site ilanlarının görüntüsü, ekran görüntüleri, sizinle konuşma kayıtları, mesajlaşma kayıtları, sizin de bu sürece sevk ettikleri için net bu şekilde dijital materyaller varsa bunların da güçlü bir şekilde soruşturma evresinde ifade verdiğinizde polis merkezine veya savcılık ön büroya bizzat sunulması gerekiyor arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Bu belgeler, bu durumlar önemli. Çünkü burada herhangi bir kast fiiliyatı süreci yok. Sizin de yönlendirilme süreçleriniz var. Sizin de burada yönlendirilme durumlarınız olduğu için herhangi bir kast unsuru meydana gelmediği için beraat etme süreçleri olabiliyor. Onu söylemek istiyorum. O sebeple buradaki kast unsurunu ortadan kaldırıp beraat süreçlerine güçlü bir şekilde gidilmesi şart. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve gelecek videolarda görüşene dek sevgiler.